Devam. Gidiyoruz. Ölüyoruz. No diyelim. Meşhur tabut dansı. 31, 32, 33, 34 gidiyor. Ama benim için çok basit. Bu biraz dolmuş. Mesafesi uzun. Oldu gördüğün gibi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Aa. Aa. İyi, bu çok kolay. Şu kenardaki şu çok kolay. Allah'ım. Hani ekranda gösterdiğim gibi şu çok kolay. O zıpla zıpla zıpla, o benim için çok kolay. Ha, ay Allah'ım, bunu geçemiyorum ya. Takıldım. Belki ikinci bölüm gelir. Yani gelir bence kesinlikle. Çünkü böyle bitecek bir oyun değil. Baksanıza. Bir kat daha var. Ondan sonra daha yok. O kadar çıkarız. Orada dururuz. Bitiririz yani orada videoyu. Sonra şey yaparız. İkinci bölüm gelir oradan sonra. Tabii ki de. Tabii ki de. Onun ne ara gideceğiz? Nerede kaldı o? Onu geçti mi ben? Ne oldu abi? Hop hop. Hop Allah. Bu o değil ama kesin. Bu, onu görüyorum. Bu böyle değil. Hop hop. Altın top. Kimse de yok. Bizde yok. Git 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 git. Tamam, burası checkpoint. Ya bu bitecek bir oyun değil. Birazdan bitireceğim zaten. Çünkü yani bunun 4. bölüm falan geliyor. Bu çok uzun. 4, 5, 6 falan. Hatta şunu geçeyim, bitirelim.
Şu kaldı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir de işte yapalım. Görüşürüz. Bay bay.